Bu Kudret hangi suçtan içerideymiş?
Cinayet. İki kişiyi vurmuş.
Sakat yani.
Kim kime sakat göreceğiz.
Cemal, arkadan kimseyi kaçırmayalım.
Tamam müdürüm.
Kal orada polis, kal!
Abi polis!
Kal orada!
Abi polis geldi abi, kaçalım abi.
Bizim kitapta o yazmıyor kardeş. Sen kaç. Ben bunları tutarım.
Abi hakkını helal et.
Kal orada!
Bırak lan.
Kaçamazsın oğlum, manyak mısın? Bırak!
Tamam. Tamam. Tamam tamam teslim oldum tamam.
Rahat dur lan.
Bırak bırak ben de.
Abi.
Ben de dedim.
Mesut.
Mesut. Bu mu İsmail?
Hı hı, bu.
Abi benim kafam yerinde değildi. Yemin ederim ben ben vurmak istemedim abi.
Konuşma lan.
Mesut. Bir saçmalık yapma ne olur.
Şş kardeşim.
Abi.
İsmail kardeşim.
Kes sesini.
Bitti. Bu sefer bitti.